Selamünaleyküm. Ya oğlum. Şimdi herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aslan Bey ve Kara Bey'in tartımını yapacağız. Yıkama makinesiyle uğraşıyorduk. Yapamadık. Elektrikçi de şu an yokmuş. O gelene kadar dedim şu ikisini tartayım bari. Uzun zamandır tartmaya istiyordum. Fırsat bulamıyorduk. Karabey bugünlerde gözüme çok büyük geliyor. Ne olduysa bak şu. Sanki ilk geldiğim zamanla şimdi arasında iki kat büyüme varmış gibi. Ayaklarında da biraz kızarıklık var. Çok hoşuma gitmiyor ama yine de gayet güzel. Şu asalete, şu duruşa bak. Kim derdi ki o göççük karamız bu hale gelecek. Bunun eski videosunu da bulabilirsem gösteririm. İkisiyle bir çektiğim video vardı. Onu da atabilirim artık. Aslan Bey hanemize hayırlı olsun. Tam güreşlik boğa gibi. Daha gençsin biraz daha. Sen de yanında sürprizsin. Bela gibisin aynen. Hiç susmuyor. Bunu da buna bonus gibi geldi. Canı süt isteyip duruyor. 3 gündür kafamızı ağrıttı. Aslan da keyfine bakıyor. Yemini yiyor. Keyfine bakıyor. Aferin oğlum. Gitti artık. Annen yok, süt de yok. Yana eklerim. Ne yapıyorsun la? Ya indir gel bunları çıkaralım hele. Ali. Gel bunları alalım, ondan sonra takarsın onu. Kantarın da o fişi bozuk da onu getirdim. Aslanı al gel, aslanı al gel. Yatıyor, tamam uyandırma ya prenses tamam. Ya hadi hadi yazık diyor. O bu çocuk bugün beni delirtecek, çıldırtacak. Hadi gitmesin dik, çevir. Bir şey soruyor. Evet diyorum, he diyorum. Ney diyor. He diyorum, ney? He. He yani iki kelime. He kelime de değil, iki harf. Hasan'ın H'si, Edirne'nin H'si. Ney? En sonunda da küfür ettiriyor beni. La aslan <laughs> kara sana yetişmiş la. Baksana kara onunla aynı olmuş neredeyse. Sakin ol oğlum, kızlara karışmayın. Vallahi Karabey aslana yetişmiş ya.
Ki biz de kara adam olmaz diyorduk ha. Vallahi. Aç onu. Aç. Hadi la. Ayağınla vur lan. Hadi la. Çekil. Tut al. Arkaya git. Arkaya git. Nasıl yapacağız? Gidecek oraya. Lan deli! Gitsin, bir şey olmaz. O gitmesin. Ali bekle. Bekle, bunu göndereyim. Tamam getir. Dışarı oğlum, dışarı. Bir defa da yanıltın, ben de düzgün iş yapayım. Kapat onu, gel.
Şimdi dışarı çıkacağım.
Hadi Ali. Sen gel bu tarafa. Hadi gençler.
Şimdi dışarı çıkalım.
Canı sağ olsun, hadi dışarı çıksınlar. Hadi.
Niye dışarı? Aha, aha.
Geçmesin o tarafa. O tarafa geçmesin. Git lan. La bırak kapıyı, git. Lan deli. Ya çocuk. Cins misin sen? Bırak da gel işte buraya. Hala bakıyor suratıma. Bir de yatıyor yatıyor ayakta. Deli yine bağırmaya başladı. Deliyi de getirseydik. Üşüttük, kafadan rahatsız bu. Ne? Ne yapmışlar bu?
Getir. Ya asıl adam adam ya. Bak bak bak. Ha süper, devam edin oradan. Siz sakin olun beyler. Getir onu bir deneyelim. Getir o fişi. Bununla prizini değiştirelim, bir deneyelim. Yenisi çalışıyor mu? Çalışıyorsa bunu monte ederiz. Tut şunu bir dakika sana zahmet abi. Aha. Olmaz. Buna hesap edemedik işte. Bence olmayacak. Ver hele. Kalın. Yok çok kalın. Tamam çıkar. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. Onu iade ederiz. Alo! Manyak! Görüyor musun nasıl erkeklik de asli? Siz misiniz yabandan gelen? Boynuzu da var. Kendini erkek sanıyor. Bak demek ki bunda arıza varmış. Bak kımıldadı gitti. Tamam. Açılsın. Tamam getir karayı. Siyah getir. Benim. Siyah deyince hepsi siyah.
Ben burada bekliyorum.
Sen orada bekle. Ali vur onlar gitsin ya.
Bu hepsi.
Sen. Tamam getir. Getir getir getir. Ha? Atmaz ya. Hadi lan. Ha. Tam 500 ya. Kapandı. Ama tam 500 olduğuna yemin edebilirim. Ne fazla ne az. Geri çıksın bir daha koyalım.
Ha, sizde gözüküyor mu? Ha, gözüküyormuş. Getir. Ama net 500 olduğuna eminim. Ki beklentim de 510 falan da. Dur oğlum. 500 504 kilo. Hadi. Kara. 504 ya. Getir aslanı.
Aslan.
500 ile 505 arası gidiyor ama 504 olduğunu garanti ya. 504.
Çıkmaz bu. Çok büyük.
He?
Çıkmaz bu.
Sıra geldi Aslan Bey'e. Aslan Bey buyurun. Sizden bir 600 performansı, hatta 700 olursa daha sevindirici bir haber olur. Güzel bir kilo bekliyoruz sizden. Kaç geldi Ali? Pislik. Pislik dur. Bütün ortalığı karıştırıp durma. Deli. Aslan da tam net 600 diyebiliriz. Dur. 608. Aslan da 608 kilo. Ali Aslan 608. Bekle hepsi gitsin. Gidin lan. Git git git. Ali in oradan, git kapıyı aç Ali. Şey, ortaya git sen.
Ya şimdi kaçıyorum köşede.
Tamam oraya git işte.
Açmadı kadını.
La hadi git oraya ya. Bak gelmez üstüne onlar. Sen git oradaki kapıyı aç. Git sen git sen git oraya git. Ortadakini aç. Gel aslan.
Gitmez gitmez. Kaçırmaz.
İkisini getir yoksa birbirini görmez giderler.
Vallahi ben bunu keserim. Ciddi ben bu çocuğu keserim. Her videoda böyle yapıyor ya. Ya mikrobun dilini mi koparsak? Ameliyatla dilini alak. Kapıyı kapatmaya çalışıyor. Hı. Ha, tam bir mikropsun ha. Az sessiz ol, uzak dur buradan. Aslan, yerine git. Diğer tarafa oğlum, diğer tarafa oğlum, diğer tarafa. Diğer tarafa dön. Aferin. Tamam.
Şimdi öbür tarafa atacağım. Öbür taraf.
Burada yoksa o kızları serbest bırakmaz. Her gün curcuna. Saça bak. Cıllık gibi olmuşsun aynen. Tamamdır. Bu kadar. Özellikle merak eden arkadaşlar da vardı. Senin hayvanları hiç görmüyoruz diye. Göstermiş olduk. Hem kilolarıyla birlikte. Bak sen sade dışarıdan erkeksin. Başka hiçbir şey değil bak. Kafadan rahatsız. Oğlum gidin onu sıkıştırın kenara. Bir güzel dövün, bir daha bağırmasın. Tamamdır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.